Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Güney Kore ve ABD'den Kuzey Kore sınırında gerçek mühimmatlı atış tatbikatı. Kuzey Kore tarafından yapılan açıklamada tatbikat düşmanca bir işgal provası olarak nitelendirilirken böyle bir şeye müsamaha gösterilmeyeceği belirtildi. Bugün ilki gerçekleştirilen Kuzey Kore sınırındaki gerçek mühimmatla yapılan Güney Kore ve ABD birlikleri ortak tatbikatının 5 safhadan oluşacağı ve Haziran'ın ortalarında sona ereceği ifade edildi. Pyongyang yönetimi ise Seul ve Washington arasındaki bu tatbikata her zaman olduğu gibi füze ve diğer silahlarını test ederek yanıt veriyor. Kuzey Kore, 2022 başından bu yana 100'den fazla füze denemesi yaparken Pyongyang yönetiminden yapılan açıklamalarda tüm bunların ABD ve Güney Kore'nin ortak düzenlediği tatbikatlara yanıt vermek amacıyla gerçekleştirildiği iddia ediliyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.